Sen salaksın.
Bak bunlar biz. Alo?
Bir dakika sikeceğim şimdi. Durur musun kardeşim?
Alo?
Sen ver.
Bak klavyeye bağlı diyor. Oyununu oynamak için.
Ne?
Klavyeye bağlı diyor.
Vay amına ben götüne bak. <laughs> Geç karşı taraf, geç karşı taraf bir oyun oynayalım bekle.
Hı. Geçtim. Al. Ha. Bak ben daha güzel attım.
Gel. Ha, Gol.
Uf. Uf.
<laughs> Gel gel. <laughs> Bak.
Neyse ben buraya giriyorum.
Lan ne yapıyorsun? Bana bak. Duş mu alıyorsun?
Beni rahat bırak.
Ne yapıyorsun?
Beni rahat bırak.
Bana bak.
<laughs> Ne yapıyorsun orada? Çok salak gözüküyorum buradan ya. Ha? Ne yapıyorsun ya?
Oo. Bak bana bak, bak böyle böyle bana bak.
<laughs> Ya nasıl yapıyorsun oğlum?
Tamam.
Burada bak N2 yazıyor mesela. Buradan da N2'de ne olduğuna bakıyorsun. Bir şey.
Bir daha bakayım.
Bak mesela L2'de Leviathan varmış oğlum. Oğlum dur dur.
Nasıl lan yarrak nasıl?
Dur dur.
Lan gemi ananı
Ananı. Dur çapaya atıyorum.
bize F7 var arkamızda.
İniyoruz. İniyoruz iniyoruz.
F7 biz F7 bize şey yapıyor kanka.
Amına.
Yürü git yardır. Ama mavinin orada kanka. Aman o ne ya? O5 ve C7 var bunlar ne ya?
Ananı yavaşla dur.
C7 polis squad var.
Sağa dön ananı. İnemiyor muyuz? İnemiyoruz. Abi North East falan konuşsana bana.
Düz amına koyayım. Git polis geliyor bize yayını verdi.
<laughs> Tamam dur.
Öldü. Arkamızda bak soldan şimdi. Arkamızda duyuyor musun sesleri?
Tamam indik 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 indik.
Öldük zaten 50 kere vurulduk ya. Nereden yiyor?
Ölmedik abi, hiçbir şeyimiz yok şu an. Gel buradan. Ha.
Hadi gidelim.
Ben buradan giriyorum. Burada bir şey var gibi sanki. Burada bir şey var. Kurbağa var. <laughs> Tamam yanımda değil, sakin ol. Dur bunu envanterine koyabiliyorsun.
Ben bir tane storladım, bir tane storladım. X'e basıp storladım ben bir tanesi.
Nice. Bir şey mi var burada?
Oksijenim nerede? Yukarıda. Ben yukarıda oğlum.
Anın.
Sen neredesin amına koyayım?
Bir şey yapmıyor bu. Oğlum aşağıdayım.
Nerede o tatlı şey? Ananı o ne?
Bak. <laughs>
Aa, gel la.
Oğlum oksijenimiz bitiyor oğlum.
Kaçıyorum ben.
Çabuk nereden çıkacağız?
Ananı sikeyim, bir şey ısırdı beni.
Seni takip ediyor bu.
Beni gözümden bir şey ısırdı.
Beni ısırırsa öleceğim ki. Ana öldüm.
Beyinsiz öldü, öldü amına koyayım. Tamam ez. Ben nasıl şimdi seni geri çağıracağım? Söyleyemiyorum da bir daha bunu. <laughs> Duş alalım ya. <laughs> Bir de şöyle bir duş dansım. Y4. Y4 ne? Ben bir dakika bakacağım. Dur dur gemi. Y4 para koş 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 koş.
<laughs> Dur nerede lan dur.
Yallah koş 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 bas full gaz full gaz full gaz. Sol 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 bassana gaza koyayım, sola dön. Sola dön.
Ya.
Kanka taşak. Gel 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 gel.
Lan bir şey geliyor arkadan. Dur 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 bir şey geliyor bir şey geliyor bir şey.
Baza gaza bas gaza bas.
Biz inelim bence dümdüz gidip.
Tamam yiyelim o zaman. Bir dakika dur gideceğim bir yavaşla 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 bir.
Nasıl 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 nasıl?
F3'e bak sen gemi git sola dön sola dön sola dön sola dön sola.
Bence önce bir sola öldüreyim evet.
Bir şey geliyor bir şey geliyor sola dön hızlı git sola dön.
Nasıl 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 nasıl?
Hızlı geliyor. Tamam hızlı git böyle.
Tamam. Dur şimdi burada. Ortaya geldik.
<clears throat> Bir dakika. Tamam gidiyoruz. Kapat kapıyı.
Tamam. Dans edelim.
Aynen.
Gel. Gitmeden yine bir test ediyorsun böyle.
Burada kesin bir şey var.
Direkt atlamıyorsun öyle salak gibi amına. Test bir şey var mı?
Atlıyorsun <laughs> abi.
Niye?
Bu ne abi? Bir şey var altta.
O ne ya bu?
Mayın var, dur.
Ben bunu sikeceğim.
Mayın tarlası. Oksijen aldım ha.
Artık burada geri zekalı.
Yaratık bende mi şu an? Ama bendeymiş. Anam.
Oğlum kart.
Niye oyun donuyor? Ne oluyor oğlum?
Bu kart var burada.
Bilgisayarın oyunu kaldırmıyor şu an. <laughs> Ha bunu bu arada evet kullanabiliyoruz.
Ben bunu ne yapıyoruz bunu? Eşya mı?
Bunu şunu geç. <laughs> Skip'le onu. Ölmezsin ölmezsin.
Bir oksijen kaldı. Yemin ederim.
Tamam çıkarsın. Annene. Adam da geldi. Anneni. Kaçış. Oğlum gidemiyor muyum şu an ben? Öldüm, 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 öldüm. Kaçış, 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 kaçış.
Kaç amına koyayım kaç.
<laughs>
Ay.
Şunları satmam lazım.
Gülme krizine girdim. <laughs> Space spam atıyor amına koyayım. Komik, çok komik.
<laughs>
Bir gelsene bir. Gel buraya bir girsene şuraya.
Ne oldu abi?
Çık şimdi. Bir aynı anda girmeyi deneyeceğim. Çıksana. Aynı anda dive atalım şöyle. 3, 2, 1.
Anan girilmiyor oğlum.
Aa. 3, 2, 1. Aa!
<laughs> Ne alabiliyoruz şimdi?
Oğlum kart manyası 200 dolar. Biz bunu getirsek para mı kazanacağız?
Bir. Ama onu niye getirmedik lan harbi? Balina bize geliyor.
Niye bak niye değişemiyorum mesela?
Ben biraz sürmem lazım bir dakika. M1'e kafa atacağız biz.
Ben şey anlamadım. Ben burada
K1 bence iyi bir şeyler, ona söylüyorum ben.
koş koş koş, çok iyi çok iyi. Yardır. Full gaz full gaz.
<laughs> Ne oluyor ya?
Full atmasına sağa git.
Hayır. Polis gelecek.
Sikeceğim bak geri dön şu.
Polisten kaçış. Korna çalıyorum polise.
Tamam sikeceğim.
<laughs>
Namini. Sola dön.
Hı.
Dur dur yine de dur amına koyayım.
Tamam. Nerede amık?
Ben şu an ben ananı sikeyim.
Burada.
Alo.
Ne?
Ölüyorum.
Geldim, buraya geldim. Sana bir fact anlatacağım şimdi. Tuvaletler var oyunda.
Ne yapıyorsun?
Onlara gidince girişi ışınlanıyorsun.
Tuvalet var diyorsun.
Skibidi.
Bildiğimiz tuvalet.
Skibidi olan.
Hemen görmek istiyorum ne olduğunu. Nasıl bir şey olduğunu.
Bak. Nasıl bir şey? Oldu. Yıldız gitti.
Bir tane mi?
Evet.
Skemlendik amına. Sen o beyde toplanıyoruz değil mi böyle? Götüne bir şey saplanıyor değil mi?
Ne diyorsun oğlum? Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyordu, ne anlatıyorsun?
Götüne bir şey saplanıyor değil mi o şeye tutunca?
Ney?
Denizde. Çöpleri falan. Götümüzde bir şey saplanıyor değil mi? Şuradan hani yele var ya, file mi ne işte.
Hiçbir şey <laughs> anlamıyorum şu an.
Anlatayım gel bak.
Lan tuvalete gir, tuvalete gir.
Aa. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Skibidi, skibidi, skibidi.
Nasıl gidiyor? Oğlum orada ben ya.
Ben şunları satayım mı? Oğlum o ses ne?
Kendim içeri girsem ölür müyüm acaba?
Deneyelim.
Deneyelim mi? <laughs> Bir şey olmuyor.
Haklı. Al amına koyayım.
Kim kullanacak bunu?
Abi.
Bunu atacaksın, buraya atacaksın.
Buraya niye atıyorum? Al amına. He, burada bir yer var. Buraya içine mi atacağım? Attım şimdi. Body part arayayım mı aramayayım mı?
Ara. Yoksa patlayacağız.
Bakayım elime takıldı orası, elime takıldı.
Onu ben vurmam gerekiyor. <laughs> Ben vurmam gerekiyor ona. Oğlum ne oluyor sana? Ananı. Oldu. Taklaya geldik.
<laughs> Ne geldi öyle? Sen yüzünden öldük.
Nasıl yani? Geldi flashlight falan yok, body part detector al. Ben alayım bu sefer body part.
Anlatması zor ya. O ya bildiğin yani sana gösteriyor böyle.
Ha.
O yukarıdaki ekranda böyle sağa sola gidiyor belki. Hani ben söyleyeyim, sen biraz not istiyorsun.
Sinir bozucu bir şeymiş.
Amına. Alamadım.
Sen West'e git. 5 tane şey üstümüze geliyor. Sağa dön. Oğlum şu an görmen lazım burayı. 8 tane şey üstümüze. Çapaya gidiyoruz. Bas şu an dümdüz. Dümdüz. İndiriyorum.
Bir.
İndiremiyorum.
Ben
Çöp toplamış sadece. Bu ne kanka?
bayağı güzel bir şey toplamışız ya.
Ha. Body part gördü. Ha aldım. Lan çık.
Ne yapayım?
Çık. <laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Hadi gel.
Ama
Yo bence daha vardır bak ya amma koyayım. <laughs> Hadi gel. Lan geri gel.
ben kaldım burada. Oğlum ben gittim.
Geri gel. <laughs> Gerizekalı sen.
Bu oyun 4 kişi bile zor. 2 kişi yapmaya çalışıyoruz biz.
Ya oğlum unutuyorsun bak. 4 kişi normal tabii zor. Biz plisiz.
Süper, <laughs> tamam. Ben cesedini almam lazım. Ama burada adam var.
Öleceksin öleceksin. Vuracak amına koyayım, kaç.
<laughs> Bu nasıl? Ne dur. Ananı.
Dur dur. Amına koyayım. İki tane var burada aşağıda. Girdiğin durumu sikeyim. Gel arkanda iki.
Body part. Body part var, dur.
Kaç.
<laughs> Lan body part'ı bıraktım.
Kaç kaç.
Elimdeki part'ı bıraktım.
Kaç.
<laughs> Dur dur.
Gitme, kapın orada direkt. Geri zekalı senin ya.
Ne oluyor?
Ne oluyor sana?
Ne patladı ben anlamadım.
O kapıdan girme, o düz kapıdan girme. Orada kurbağa piç var.
Hemen giriyorum. Oğlum bu...
O ne amına koyayım?
<laughs>
Ben test edeyim mi ne olduğunu?
Et bakayım.
Hadi sikeyim. Bak.
Bakmayınca falan mı geliyor, öyle bir şey mi? Yo. Bir şey yok oğlum burada.
Adam nerede?
Ananı vurma bence.
Tek atacağım, tek atacağım.
Ananı.
Yavşak herif ya.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Nerede bu şu an? Kaçsak mı biz?
Hadi gidelim bence, gel.
Oğlum aynı yerde dönüyorsun. Hiçbir şey yok etrafta. Nasıl bir yere düştük oğlum?
O zaman
Bence gitmiyoruz biz. <laughs>
ben gitmiyormuşum ama.
Oğlum biz niye stealth'te gitmiyoruz ki?
Basma stealth'e geri zekalı seni. Polis niye stealth'e basıyorsun?
Bir şey olmaz.
Polis
Bir şey olmaz. Sağa dön.
Polis evimize niye stealth'e basıyorsun? Polis götümüze girmiş.
Sağa dön.
Stealth'e niye basıyorsun amına koyayım?
Sağa dön. Sağa dön.
Polis kim? Bekle bekle. İndir. Götümüze polis yiyor, sen bana stealth'e alıyorsun amına koyayım.
Ne diyor? <laughs> Oğlum her türlü ölüyoruz ki polis gelince.
<laughs> Ya bak.
Hayır öyle bir şey yok, polisten kaçamaz.
Bizden hızlı bir...
Bayağı bir şey tuttuk ha. <laughs> Bayağı bir şey tutmuşuz. Abi.
Sağ.
Ha.
Neyse ne yapayım ben? Ne oluyor? Hadi gel şuradan gidelim.
Ya bu niye peşimizde abi?
Ya oradan gitme, orada orada o. Gel senin götlerini.
Sandalye mi tuttun sen?
Kanka artık bir ortağımız var.
Diğerini alamadım. Ya bu ne yapıyor burada?
Arkadaşımız artık kanka bu.
Oksijen recharge oğlum. O teyze alalım mı? Neymiş?
25 yaş.
25. Lan şey var mı harbiden?
Bunun şey var mı acaba?
Charge. Lan <laughs> git lan. Aha. Yes.
Tamam suyla daha iyi oldu kanka.
Lan hayır. Bu yine burada.
Yani onun anasını sikeyim abi.
Glow stick var. Lan glow stick'i de çaldı lan ver.
Elime vur, elime vur, elime vur, elime vur, elime vur, elime vur.
Ha kart burada burada.
Elime vur!
Kart burada. Dur bir.
Elime vur amına koyayım. Elime vur amına koyayım, elime vur.
Al. Oha. Lan.
Nasıl amına koyayım?
<laughs> Harbiden. Geçtik mi onu?
Güzel çarpacağız. Hayır geçmedik. Be, sol dön, siktir et, alamayacağız, alamayacağız. Sol hızlı git. Hızlı git sola dön. Full gaz sola dön. Ben sana hızlı git diyorum, gitmiyorsun. Niye gitmiyorsun bak. Hızlı. 3, 2, 1, bekle. İn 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 in.
Ne bu şimdi? Lan dur. <laughs> Kullanacağım şunu.
Lan oğlum, onun
Ne oldu? <laughs> Sesine ne oldu?
lan
<laughs>
bağırma aptal çocuğu, ne yapıyorsun? <laughs> Ne bağırıyorsun?
Sağır oldun.
Ben de öyle oldum gerizekalı. Sen benim yapmaya başladın ama. Bir daha bas bakayım.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
<laughs> Çok kötü.
Bu ne işleri? Bunu milletin teyze acaba?
Evet millet herkes teyziyor.
İndir amına. Polise çarpmasaydık iyiydi amına koyayım.
Vallahi bunu atacağım.
Lan yapma. Start direkt.
<laughs> Ananı bastım.
Amına koyayım ne oluyor? Ne bastın?
Bastım.
İyiymiş lan bu gene.
Yine gidebiliriz dur. Yine basayım mı? Var. Nerede? Nerede?
Bas bakalım sen bas hadi.
<laughs>
Gülme bir amına koyayım, dur bir ya.
Lan skibidi var.
Amına kedi var demiş.
<laughs> Ne oluyor?